Hanımlar ve beyler, hepinize merhaba. Keşif Ekranı'na hoş geldiniz. Biz Terapi Takımı. Ben Sinan.
Ben de Cansu.
Hesabı kim ödemeli? Evi kim almalı? Evi kim geçindirmeli? Özel günlerde hediyeyi kim almalı? Sevgiliyken bunlar çözülebiliyor. Peki evliyken? Evliyken evi kim geçindirecek? Ya kadın adamdan daha fazla para kazanıyorsa o zaman ne olacak? Önemli olan para mı? Yoksa aramızdaki sevgi mi? Bu hafta bunu konuşacağız.
Konuya öyle güzel giriş yaptın ki zaten çiftlerin yaşamış olduğu en büyük problemlerden biri de iletişimden sonra maddi problemler. İkimiz de çalışıyoruz, ikimiz de kazanıyoruz ama şimdi bu kazandıklarımızı ortaya mı koyacağız yoksa evi sadece sen mi geçindireceksin? Ben sadece kazandığım parayı kendime ve kendi yatırımlarıma mı harcayacağım? Ya da örnek veriyorum işte ben senden fazla kazanıyorsam bugün çekim ekibinden de geldi bu cümle. Seni birden böyle ezmeye çalışıyorum ya da seni sanki böyle bir senden fazla kazandığım için kullanmaya çalışıyorum gibi yaşamış olduğumuz en büyük problemlerden biri. Bu başlıkları değerlendireceğiz. Evet, ikimiz de kazanıyoruz ama biz bu parayı ne yapacağız?
Öncelikle videonun başında şunu söyleyeyim. Bence kadın erkek fark etmiyor. Özgüvensiz olan, parayı sonradan kazanan, sonradan görme, her insan kompleksi olduğu için ve geçmişteki acıları ve intikamları olduğu için parayı amaç olarak görür ve ezmeye çalışır karşısındakini. Bu karısı olabilir, kocası olabilir, restorandaki garson olabilir, gittiği bir yerdeki çalışan olabilir. Kendinden küçük gördüğü, parasız gördüğü, az kazandığını gördüğü herkesi parayla ezmeye çalışır. Çünkü bir tek hayatta parası vardır ve parasının geçtiği yerlerde var olur. Ama bir masaya otursa, mesela bizle paramızı ezemez.
Çünkü evet, evet.
Bizden daha zengin olsa da ezemez. Çünkü biz onu kültürümüzle, ahlakımızla, bilgimizle, tecrübelerimizle, belki mesleğimizle onu masadan yok edebiliriz. Şimdi bende de bu var. Karşısına şuna bağlayacağım. Ben de kompleks yapmıyorum tabii ki de.
<laughs> Tamam diyecek.
Bunu parayla satın alamayacağı için o, yani bu bilgi, birikim, meslek ya da ne bileyim diploma, o an parayla hani al şunu bana bir diploma getir o an diyemeyeceği için o masada durmak istemeyecek.
Evet. Vizyonu. Kesinlikle.
Ama Ben de sonradan görme, terbiyesiz biri olsam, kompleksli biri olsam, işte telefonumu masaya koysam, arabanın anahtarını masaya koysam, çek defterimi, cüzdanı, çantayı, her şeyi masaya koysam, ekipmanları böyle, tapuları falan.
Ekipmanlarını.
Bu sefer o benimle yarışacak bir düzeye gelecek. Diyecek ki ha tamam, bu adamın da benim gibi paradan başka hiçbir şey yok diyecek. Benimle yarışmaya çalışacak.
Para neden bu kadar önemli? Yani çiftlerin de arasını maalesef ki çok yoğun bir yerden etkiliyor ki bugünkü bir başlığımız zaten bu. Sen biraz daha paradan aslında para ve parayla olan evet ilişkimizden bahsederek çok güzel bir açılış yaptın zaten.
İnsan ilişkilerinden bahsettim ben. Evet.
Neden bu kadar önemli? Özellikle psikolojik anlamda. Yani olunca varlığı ne katıyor, yokluğu ne katıyor? Biz neden varlığıyla da baş edemiyoruz? Evet, yokluğuyla baş etmek zor zaten günümüzde çok da bazı şeyler iyi gitmiyor ama varlığıyla da sanki baş edemiyoruz. Onu nasıl kullanacağımızı, nasıl yöneteceğimizi, yani öyle bir düşman haline alıyor ki o ilişkilere girdikten sonra, ilişkilerin arasına girdikten sonra kadın erkek fark etmeksizin değişiklikler başlıyor, sağlıksız davranışlar baş veriyor orada. İlişki bile kontrolden çıkıyor bazen. Yani örnek veriyorum. Bir çiftim vardı, hiç unutmuyorum. 7 senelik bir birliktelik, sıfırdan başlamışlar ama gerçekten sıfırdan başlamışlar. Ve sonraki süreçlerde böyle kazan kazan artık gerçekten hayalini kurdukları o eve sahipler. İşte belki o arabaya sahipler, yatırımlar vesaire. Ama para aralarına o kadar yoğun bir mesafe katmış ki para arttıkça mesafe de artmış. Ve birbirlerini artık göremiyorlar, çok zaman geçiremiyorlar. En son noktada tabii ki bize bana başvurdular. Biraz o paranın araya girmesiyle birlikte daha önceki hayatlarında yapamadıkları birçok şeyi yapmaya başladıklarında, deneyimlemeye başladıklarında birbirlerini görmeyi kaybettiler ki bu metaforda kullandık. Yani para deste deste arttıkça ikisi birbirine olan görüşünü kaybetmiş.
Derler ki para görmemiş kadından, kadın görmemiş erkekten korkacaksın. İnsanın bir doyum noktası var. Bu kitaba doyum olabilir, bu paraya doyum olabilir, bu yemeğe doyum olabilir, bu sekse doyum olabilir, bu kadına doyum olabilir, bu erkeğe doyum olabilir. İnsan bu hayatta ne istediğini bilmesi gerekiyor. Ben hayatıma çok mu kadın istiyorum? O zaman sadece hayatında beni isteyen bir kadınla beraber olmamalıyım. Çünkü onun istekleriyle benim isteklerim çok ayrı. Ben çok mu para kazanmak istiyorum? O zaman çok para kazanmak istemeyip sadece huzur isteyen biriyle birlikte olmamalıyım.
Çok doğru.
İki taraf da yorulur.
Para evet önemli. Kapitalist dünya, para harcamadan hiçbir şey yapılmaz. Para harcanmadan bu video dahil çekilmez. Ama para bir amaç olmamalı. Para bir araç olmalı. Biz kendimizi bizim gibi gelişmekte olan toplumlarda para kazanılması zor olduğu için belli düzenlerden, asgari ücret düzeninden dolayı biz maalesef parayı araç olarak kullanmayı öğrenemiyoruz.
Doğru.
Hep borçlar ve ay sonu giderlere çalıştığımız için sürekli ilk maaşı aldığımızda kredi kartını kapatıp direkt ilk çantayı, ilk telefonu ya da işte ilk yemeği, nereye ilk tatili yapmaya çalışıyoruz. Ama çünkü para amaç. Ama araç olarak görebilseydik şunu yapacaktık. Benim bir param var. Atıyorum 100 liram var. Ben bu 100 lirayı nasıl değerlendireceğim? Kiramı ödemem lazım, giderlerimi, faturalarımı ödemem lazım, eşime, sevgilime, çocuğuma ayırmam lazım deyip kalanıyla yatırım yapabilmeli, kalanıyla kendine yatırım yapabilmeli, böyle bir planlama yapmalı.
Çok doğru. Peki bu ilişkide?
Şöyle hemen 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 tamamlayacağım. Ama biz bunu geçmişten beri yapamadığımız için elimize bir miktar para geçtiğinde, diyelim ki evlendikten sonra işte yaşımızı aldık, biraz para kazanmaya başladık, maaşımız terfi olduk, maaşımız arttı ve ben artık babam gibi değilim. Biraz fazla para kazanmaya başladım. O seninle sevgili olduğumuzdaki dönemlerde cebimde çok para yoktu. Ben Cansu'yu işte şu restorana götüremedim. Bu çantayı alamadım. Veya kendime şu takım elbiseyi, bu saati, bu telefonu alamadım. Sen de keza aynı şekilde, sen de terfi aldın. İşte 30-35 yaşlarını gördük, maaşlarımız iyi falan. Sen de içindeki hırstan sen de kazandığın parayı çanta alayım, telefon alayım, daha çok çanta alayım, daha çok telefon alayım. Telefon alalı 8 ay olmuş ama yeni modeli çıktı, hemen değiştireyim. Tatile çıkalım, her ay tatile çıkalım. 2 günde bir dışarıda yemeğe gidelim. Böyle olunca da ben senin taleplerini karşılamıyorsam, illa maddiyattan bahsetmiyorum ama belki yorgunum. Ben senin taleplerini karşılayamıyorsam aramızda bir çıkar dengesizliği oluyor. Sonrasında ne oluyor biliyor musun? Ben sana diyorum ki ya hayatım yani daha 2 gün önce dışarıdaydık. Hani biraz evde duralım falan. Bu yani ister maddiyattan ister de yorgunluktan.
Doğru.
Sen ne diyorsun biliyor musun? Ben bu yemeği, bu telefonu kendi paramla alıyorum. Sana ne oluyor diyorsun.
Doğru.
Ben de diyorum ki elektrik, su faturaları var, telefon faturası, çocuğun okulu, servisi, işte bir şey örnek veriyorum. Sen de bana diyorsun ki sen erkeksin.
Yani sen evi geçindirmek zorundasın. Daha çok çalış, işte daha tutumlu ol gibi topu bana atıyorsun. Ben de içimden sana kin tutuyorum. Diyorum ki ben 10 lira kazanıyorum. Cansu örnek veriyorum 7 lira kazanıyor. Ama Cansu'nun kazandığı 7 lira Cansu'nun da 7 lira olarak kalıyor.
Olduğu gibi kal.
Ama benim 10 liram bende ay sonu 10 lira olarak kalmıyor. Bende 2 lira olarak kalıyor.
Doğru, doğru,
Ama Cansu 7 lirayı katmazken ben o 2 lirayı katıyorum. Bir de evin bütçesi 9 lira olmuş oluyor.
doğru, doğru, doğru.
Ama ben zaten her şeyi karşılıyorum. Eğer ki düzeni bu şekilde kurarsak, eğer ki içten içten öfke duyar ve karşı tarafa sağlıklı duygular beslemezsek bir süre sonra ne olacak biliyor musun? Senden veya benden, yani bunu ben de yapabilirim sana.
Hı hı.
Ben de sana harcattırabilirim ve ben biriktirebilirim. Hani bazı kadınlar kocasından gizli işte altın biriktireyim, yastık altına para biriktireyim muhabbeti yapıyorlar ya. Herhangi bir sebepten dolayı. Aslında bu yanlış.
Hı hı.
Önemli olan o birikimi yani beraber biriktirebilmek.
Doğru, doğru.
Hayatım toplam sen 7 lira kazandın, ben 10 lira kazandım, toplam 17 liramız var.
17. Hı hı.
2 lirasını altın alacağız, yastık altına koyacağız, bir şey yapacağız.
Hı hı.
Bizim 15 liramız var. 15 liranın 5 lirası çocuğun, 5 lirası genel giderlerimiz, 5 lirası da kiramız.
Kira.
Örnek veriyorum. Bunu böyle planlarsak hem yatırım için hem kişisel harcamalar için hem de ev giderleri, çocuğun giderleri için bütçe ayırabiliyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Ama biz ne yapıyoruz? Ben başka bir hayat yaşıyorum kafamda. Sen başka bir hayat yaşıyorsun. Sen işte iş arkadaşına, komşuna hava atmak için 7 lira kazanırken 6 liralık çanta alıyorsun.
Hı hı. Hı hı.
Ben de diyorum ki ya ben affedersin eşek miyim diyorum. 6 liralık çanta taşıyor. Ben de örnek veriyorum 15 liralık telefon alayım diyorsun. Ben de maaşımdan fazla para harcıyorum. Sen de maaşından fazla para harcıyorsun. Bence işin özeti bu.
Çok doğru. Yok, çok çok güzel özetledin. Şunları ekleyeceğim üzerine. Yani kişiler bir ilişkinin içinde olduklarının bilincinde olmalı burada. İki yetişkin bir ilişkinin içindeysek eğer, yetişkinlik sorumluluğunun içinde çalışmak, para kazanmak, evi geçindirmek var zaten. Ama burada rol dağılımı yapmakta fayda var. Mesela çok kişiyi şöyle dinliyorum. Hocam evet ben çalışmıyorum. Çocuk olduktan sonra çalışmayı bıraktım. Çünkü kazanacağım parayı olduğu gibi bakıcıya verecektim zaten. Benim çalışmayıp evde durmam ve çocuğumla ilgilenmem hem çocuğun gelişimi açısından hem de benim için daha mantıklıydı. Ya da hadi çocuğun olmadığı bir sahneyi çizelim. Çalışmak ruha iyi gelen bir şey. İşlevsellik zihni gerçekten sağlıklı tutmaya yarayan bir detay. Çalışma standartlarımıza bağlı olmakla birlikte, yani gidip günde 15-20 saat çalışmaktan bahsetmiyorum ama belirli bir standartta çalışmak kadına da erkeğe de, özellikle kadın zihnine iyi gelen bir detay zaten üretmek. Çünkü kadın zihni ürettikçe de aslında daha sağlığını koruyabilen bir yapıya sahip. O yüzden senin benim demeden Ya da illaki senin benim diyeceksek giderlere ortak olup ondan sonra kalanı bireysel olarak harcamak. Çünkü çoğu çift market alışverişini dahi bir yerde problem edinebilirken çoğusu aslında çok büyük yatırımları dahi birlikte yapabiliyor.
Ya bir şey söyleyeceğim. Şu sözünü kesiyorum. Bak ben senin kolay kolay...
<laughs> Bu cümlemi yine kestim. Bu cümleyi sevmiyorsun farkındaysan.
Evet, neden sevmiyorum? Bak hayatım normalde sözünü kesmem biliyorsun. Ama ben şu hani çıkıyorlar ya televizyonda ya da işte YouTube'da falan uzmanların görüşü şöyle, uzmanlar böyle. Ben şu görüşe katılmıyorum. Giderleri ödeyelim, kalan parayı işte herkes kişisel harcasın. Benim kendi düşüncem şu. Benim aile, kendim aile mantığım da şu. Ben senin kocanım. Değil mi? Bizim bir çocuğumuz var veya yok. Önemli değil. Fark etmiyor da. Şimdi ben 10 lira kazanıyorum. Sen de 10 lira kazanıyorsun. 15 lira kazanıyorsun. 5 lira kazanıyorsun. Önemli değil. Benim 10 liram, bak bu benim görüşüm. Benim 10 liram senin 10 lirandır. Senin kazandığın 10 lira benim 10 liramdır. Ben seninle karı koca olmak istiyorsam, seninle hayatımı birleştirmek istiyorsam hayatımı birleştirmeliyim. Bence insanların kaçırdığı nokta şu. Filmlerdeki, dizilerdeki gibi karı koca olmak istiyorlar. Nasıl bize empoze ediyorlar dizilerde, filmlerde? Fatura ödenmiyor, gider yok. Sabah kalkıyorsun, hizmetçi kahvaltı hazırlamış. Herkes holdingde, plazada çalışıyor. Trafik yok, korna sesi yok. Gideceğin yere hemen gidiyorsun, terlemiyorsun. Kimse ter kokmuyor. Herkesin cildi pürüzsüz. Böyle kusursuz, mükemmel bir hayat. Sitcomlarda bile komiklik yapacaksan kült komiklikler yapıyorsun. Senaryolar yapıyorsun. İnsanlara yıllarca, yıllarca, yıllarca empoze ediyorlar. Ya sen benim karımsın. Benim 10 lira kazanma, 10 lira senin köpeğin olsun, 10 lira senin olsun. 10 liranın tamamı senin olsun. Ben evde, işte, hayatta mutlu olamadıktan sonra ben o parayı bireysel nasıl harcayacağım? Sen 10 lira kazanıyorsun, ben 10 lira kazanıyorum. Ve toplam 20 lira eve giriyor. Bizim de giderimiz, örnek veriyorum, 15 lira. Kalan 5 liramız var. Ben bu 5 liranın normalde 2,5 lira senin, 2,5 lira benim, değil mi? Ben ne yapabilirim 2,5 lirayla bir ay? Örnek veriyorum. Yemek yiyebilirim, sinemaya gidebilirim, konsere gidebilirim, Fenerbahçe'nin maçına gidebilirim, İşte basketbol oynayabilirim. Bir şey yapabilirim değil mi? Yüzebilirim, bir şey yani. Ben bunları tek mi yapıyorum? Sinemaya ben tek mi gideceğim?
Birlikte gideceğiz.
Yüzmeye, denize, tenise, baskete, futbola, ne yapıyorsam hobilerim.
Ben bunları zaten bir yapacağım. Ne yapacağız? Sinema salonunda gelmişim 30 yaşına 40 yaşına. Sinemacıya şey mi diyeceğim? Abi benimkini benden al biletin parasını. Hanım sen de kendin... Ya böyle saçmalık olabilir mi? 5 lira da sende kalsın. 5 lira da bende kalsın. Veya 4 lira bende kalsın, 1 lira senin üstünde kalsın. Şimdi ben harcayacağım. Sen ertesi gün ya hayatım kuaföre gideceğim. Hayatım çanta alacağım. Al hayatım. Karttan al, al nakit vereyim al. Bende yok hayatım, ben işte örnek veriyorum. Arkadaşlarla basketbol oynayacağım. Ya sende var mı? Senden alacağım. Benim erkekliğim dışarıya erkeklik. İnsanlar bunları kaçırıyorlar bence. Şimdi ben buraya geldim. Şu an stüdyodayız. Ben burada dönüp sana hayatım bir para versene gideyim bakkala demeyeceğim. Çünkü stüdyodayım. Değil mi? Ama biz evde bir ekibiz. Biz ne diyoruz? Terapi takımıyız biz. Bu terapi takımı sadece stüdyoda değil ki. Ben yarın çalışamadım. Yarın para kazanamadım Cansu. O zaman ne olacak? O zaman benden boşanacak mısın? Senin benden fazla kazandığın dönemler oluyor.
Doğru.
Benim senden fazla kazandığım dönemler oluyor. Ki şu anki son belki de 5 senedir gördüğüm kadarıyla belki pandemiden sonra kadınlar erkeklerden daha fazla para kazanıyor.
Evet.
Kadınlar erkeklere göre oranla daha kolay iş buluyorlar. Ne olacak bundan 5 sene sonra ne olacak?
İşte paramız, sahip olduğumuz paramız birine sahiplenmek olmamalı.
Konu şu. Sen bak sen para kazandın. Sen kazandığın parayla kendim ben bir bireyim. Evde ne oluyorsa olsun, çocuğa ne oluyorsa olsun. Ben o tırnağı yaptıracağım, o kuaföre gideceğim, o çantayı alacağım, o telefonu alacağım dersen karşılığında aynı şeyi ben de yaparım.
Doğru.
Derim ki o zaman ben de telefon alayım, saat alayım. Senin para harcayacağın kadar benim de harcayacağım lüks şeyler var.
Doğru.
Ama biz aile olmuyoruz ki. İnsanlar evlenmiş olmak için evleniyorlar. Aile olmak için evlenmiyorlar. Geçti o devirler. Arada aile olmak için evlenen çiftler mutlu evlilikler yapıyorlar zaten, görüyoruz. Örnekleri geliyor. Onlar terapiye geldiğinde daha farklı, daha kaliteli geliyorlar. Daha konuşarak, gerçekten konuşarak çözmeye geliyorlar. Diyorlar ki biz konuşarak anlaşıyoruz, bir de uzman görüşü alalım. Ama görüyorsun aile olamayan çiftler, karı kocalar bir geliyor birbirlerini tanımıyorlar, sürekli kavga etmişler, evlenmiş olmak için evlenmişler, çıkarları için evlenmişler. 5 sene önce evlenirken erkek bir yerin müdürüymüş. Kadın demiş ki ben bununla evlenirsem hayatım kurtulur, bize çocuk yaparım, işte takılırım, kafeye giderim, onu yaparım demiş. Sonra bir şeyler olmuş, şirket batmış, o müdürlükten gitmiş, daha az pozisyonda çalışıyor. Ne oluyor? Kadın sevdiği için evlenmedi ki.
Kadınla erkek iyi anlaştığı için evlenmedi ki. Ya erkeğin çıkarı vardı ya kadının. Bence bize gelmeden önce, bence evlenmeden önce kendine şu soruyu sor. Ben bu kadınla, bu erkekle aile olmak istiyor muyum? Aile. Bak, heykeli buraya niye koyuyoruz? Aile. Anne baba bir, çocuklar önlerinde. Anne baba daima çocukların arkasındadır. Ve bak, erkek kadının daima arkasındadır. Daima kadın erkek sırtını yaslar. Bu bir aile. Biz seninle aile olmak istediğimiz için evlendik. Ve programın adını bilerek terapi takımı koyduk. Çünkü biz bir takımız.
Çok teşekkür ederim. O kadar güzel konuştun ki sen, evet, evet.
Ben gerçekten bak kamera açık diye değil, direkt düşüncemi söyledim. Hiç de mesleki konuşmadım.
Onu çok çok fark ettim zaten. Onu çok fark ettim.
Hiç de mesleki konuşmadım.
Tam kendin gibi konuştun. Sana çok teşekkür ediyorum ki görüyorsunuz bu noktada erkekler biraz fazla dertli. Belki de biz fazlaca üstlerine gittik son dönemlerde. Evet, son dönemlerde birçok kadın iş hayatında çok ön planda, gayet iyi kazanıyoruz. Gayet daha baskınız, baskın olmaya çalışıyoruz ama hiçbir zaman kazandığımız para birini sahiplenmek adına kullanacağımız bir detay olmasın. O parayı birlikte değerlendirelim, birlikte harcayalım, güzel amaçlar edinelim. Araç olarak kullanmayalım.